Rüyada el aynası görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. El aynası görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada el aynası görmek. El aynası rüyada el aynası ile yüzünüzü incelediğinizi görmek, yalancı fakat çok zeki bir arkadaşınızın oyununa geleceğinize, çevrenizdeki insanlar tarafından aldatılacağınıza ve onların her hakikati sizden sakladıklarına, oyalanarak bu suretle bazı ticari zarara uğradığınıza delalet. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.